This is how we party.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Asosyal ve bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynayacağız. Çoğu YouTuber'ın da bu oyundan prim yaptığını özellikle YouTube Türkiye'de görmüşsünüzdür. Onlar yapıyorsa ben de primini yaparım diye düşündüm. Şimdi oyunun giriş ekranında bir adam bizimle konuştu ve dedi ki, tabi bir kayıttı o, şey kaydı, video kaydı. Video kaydında dedi ki çok zeki bir oyuncak bebek yaptık. Bu oyuncak bebeğin adı Poppy. Bu oyuncak bebek gerçek bir kız çocuğu gibi konuşabiliyor, size karşılık verebiliyor. Gerçek bir insan gibi kendi ayakkabılarını temizlemenizi falan istiyor vesaire. Öyle şeyler söyledi. Bu oyuncağı dedi işte 5 dolara alabilirsiniz. 5 dolar kadar bir fiyat alabilirsiniz. Aynı zamanda 2 dolar daha fazla vererek şu an ekranda bulunan fabrikayı gezebilme imkanı sağlayabilirsiniz bizden dedi. Şimdi öncelikle başlayalım. Şunu alalım. Bunu aldık. Tamam. Bunu buraya koyalım.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Ha, bu adamın ismi Leith Pierre.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing.
Bir dakika. Oyunun sesini arttırayım. Çok düşükmüş. Evet. Devam.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around.
Konuşabilirsin. Kırmızı, sarı, pembe, yeşil. Önemli şeyler söylemiyor. Yani oyun hikayesiyle alakalı şeyler söylüyor da ben oyunu bitirmeye oynayacağım için. Kırmızı, sarı, pembe, yeşil. Tamam. Heh, şunu alalım. Buraya takalım.
Şunu kısacası göstereyim. Bu bir hook gibi, kanca gibi bir şey. Bunun amacı ağır şeyleri tutup kendine çekebilmek, itmek gibi şeyler için işe yarıyor bu alet. Bir nesneye ateş edin diyor. Ateş ettikten sonra o nesneyi kendinize çekebilirsiniz diyor. Şu an ekranda göründüğü üzere. Bununla nesneleri aktif edebilirsiniz diyor. Bazı nesneler aktif edilebilmesi için bu alet yapılmış. Aletin kolları şeymiş, iletkenmiş, yani elektriği iletebiliyormuş. Elektrik akışını böyle sağlıyorlarmış burada. Ne zamanı? Eğlence zamanı, cooperation dedi. Açalım. Alalım. Alamıyorum. Heh. Bakın göstereyim. Şimdi M1'e basıyorum. Şöyle. Bak. Olmadı. Heh. Yani basılı tuttum. Attım. Basılı tuttum. Olay bu. Buradaki. Fare görünmüştür umarım. Farenin kablosu kaydı. Hadi gidelim. Şurada bir kapımız var. Bunu açalım. Evet. Ünlü Huggy Wuggy'miz bu. Şu oyuncaklar bulunmuyormuş genellikle. Kayboluyormuş bu oyuncaklar. Evet, Huggy Wuggy'yi gördük. Bir daha basayım mı? Evet. Adamın 6 metre boyu var anasını. Bak. Ne oldu? He. Anahtar saldı. Bu anahtarı nereye götüreceğim? Başka kapı olmadığına göre buraya götüreceğiz. Personel girişi. Ha, açıldı. Kanlı oyuncaklar var. Böyle gidiyoruz. Bakın şurada bir yalıtım aleti var. Şu.
Gel artık. Gel artık. Tamam. Bunu tuttuk. Şimdi buradan geçiriyorum. Evet, verdim elektriği. Şöyle değdirdik, hemen verdi elektriği. Geri dönelim. Evet. Arkadaşımız kaybolmuş. Burayı tekrar açalım. Ha bakın şurada bak. Hemen burada görüyor musunuz? Eli var. Hop gitti. Peşinden gidiyoruz. Ben bu jumpscare'leri yemem. Küçük gaz şeyleri beni korkutmaz. Dur bir dakika. Şunun kasetini bulamadım lan. Gerçi dinlesek de dinlemesek de pek umurumda değil ama. Neyse gidelim. İlk pili aldık. Şurada bizim diğer kol var. O diğer kolu alacağız. Yani sağ kol işte. Onu alacağız. Başka şimdi etrafa bakınıp pil aramamız lazım. Biri burada. Biri burada. Bir de şurada. 4 tane var zaten. Önümden çekilin lan. Bir de şurada. Bitti. Tamam, geçelim. Hızlı oluyor ya, hızlı, kolay bunlar, kolay. Ez bunlar. Ha bakın Huggy Wuggy var. Şurada bana bakıyor. Gitti enayi. 1, 2, 3, 4. Ama FPS'im alev aldı. Şimdi oraya inelim biz. Sal. Hadi kafama atma. Tamam. Çak. Bir beşlik. Olmadı. Bir beşlik. Heh. Lan. Heh. Geçelim. Burada run.
Ha, tamam, şimdi gördüm. Şöyle bu. Bunu da size kısa yoldan göstereyim. Bir dakika. Tak. Tak. Bu kadar. Gördüğünüz üzere bu kadar yani. Gidelim. Oyun biraz bulanık mı? Herhalde grafikleri düşürdüm diye ya. Grafikler best'teydi. Kasmasın diye Basic'e çektim. Daha iyi öyle. FPS daha iyi. Evet. Bir şey oldu. Geldik, tamam. Geldik, sıkıntı yok. <laughs> Evet, birazcık burada biraz etrafa bakınmam lazım. Doku yüklediği zaman kasıyor bu oyun. Oyunun optimizesi bokum gibi. Bakalım. Şimdi buradan şuradaki aletleri çalıştırmamız lazım. Bir oyuncak yapacağız. Şurası için bakın. Oyuncak yapacağız işte. Yazıyor zaten orada. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bu arada 15 FPS alıyorum şu an. Nasıl o kadar oldu bilmiyorum. Herhalde burada kasıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Böyle. Şurada bir tane kaset var. Bunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Bunu dinleyelim biraz. Video uzasın.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory?
Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too. Sometimes though, I really, really wish I could go back. To being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult. Your body just gets older and older, and then you die. Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever. There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something, right?
All right, I think we're getting a little off track.
Şimdi burada şöyle dedi. Bir insan vücudu sonsuza kadar genç kalamıyor dedi. Ben şahsen hep genç kalmak isterdim falan dedi. Allah. Yani genç kalmak için ne diyeceğimi unuttum anasını. Genç kalmak için çok şey yapabilirdim gibi bir şey söyledi. Bir dakika. Şu kolu bana geri ver. Şuraya gideceğiz. Bir de bunu çekeceğiz. Ha, şimdi anladım. Bir dakika. Şimdi bir dakika. Şimdi buna bastım. Bunu alıyorum. Çektik. Böyle yapacağız. Nasıl yapıyorduk? Şöyle miydi? Bunu yapmam lazım. Yapıyordum ben abi. Böyle de hayatta olmaz. Evet, nasıl yapacağımı unutmuş bulunmaktayım. Biraz deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Şimdi bunu attık. Burası okey. Burasından sonra Çekmiyor ki. Şöyle yapsam. Yani tam bir tur değil de bir tur dönmesi lazım bunların etrafında. Ama nasıl yapacak? Bunu hatırlamam lazım. Böyle yapsak, böyle gitsek. Bir dakika. Heh. Şimdi. Şimdi oldu. Oldu mu? Buna değmiyor mu? Hay anasının. Vallahi asosyal nokta exe çalışmayı durdurdu herhalde şu an. Gittim, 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 gittim. Tamam, tamam, oldu. Şurada bir tur dönmesi lazım. Burada yani her yerde bir tur dönmesi lazım. Bunu nasıl yapıyordum lan ben? Şöyle yapsak. Bu da böyle olsa. Yok, o zaman burası çıkıyor. Şurada yapsak. Böyle. Oldu. Ya buydu abi, of. Ya lanet olsun ya. Vallahi intihar edeceğim bayağı. Kırdım bacağı galiba. Bakın. Tam yerinde duruyor. Sıkıntı yok. Tak. Allah belanı. Tak. Neyse video uzadı arkadaşlar. Ben videoyu uzatmak için yaptım. Yanlış anlaşılmasın. Tak. Ha tamam, şimdi geldi. Güzel güzel. Şimdi kafası geliyor. Tak. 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 Güzel. Mük. Şimdi oyuncak gelecek. Hemen gelecek. Şuraya girerken alacağız biz bunu. Şuradan alacağız. Bekleyelim. O sırada siz de izleyin.
Ha, geliyor. Geliyor köfte. Daha hızlı gel, daha hızlı gel. Güzel, tarandı, oyuncak okey diyor. Ne? Ne oluyor oğlum? Ha siktir. Lan. Arkama bakmayacağım. Arkama bakarsam hileyim arkadaşlar. Anasını sikeyim. Önüme spawn oluyor ipne ya. Uy. Anasını. Çaprazlama yapmayın, içerim. Arkadaşlar korkmayın, korkulacak bir şey yok. Anasını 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 anasını. Kesinlikle korkmuyorum. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Nereden geliyor? Aç kapıyı, aç kapıyı aç. Nereden geldiğini de görmüyorum oğlum. Koşamıyorum. <laughs> Geliyor. Siktir. Bekle bekle. Ananı sikeyim şimdi senin, bekle. Aman. Heh, gel gel gel. Hop enayi seni. Video bu kadardı arkadaşlar. Dermişim.
Son dosya simülasyon 1006 prototipi.
Skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process.
Burada Huggy Wuggy'den bahsettiğini düşünüyorum.
Unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same won't be made twice.
Çünkü arkada İnsan bağırma sesleri geliyor. Sanırım Huggy Wuggy yapmaya çalışıyorlar burada.
I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of
Evet. Ya şu saatten sonra daha duramam falan diyor. Herhalde öldü bu adam. Huggy Wuggy tarafından öldürüldü. Oyunun başında bize şey diyordu. Poppy'yi bul diyordu. Poppy Türkçe çevrilince gelincik oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam gelincik çiçeği. Ha, o da bu işte. O elim içine mi girdi lan? Bakın. Yok, tamam, girmiyormuş. Tehlike. Turn around, yani geriye dön. Hayır, dur. Geri dön. Dur, hayır, hayır, koş. Koş, bir de dur yazıyor. Ha bu arada Huggy Wuggy bir insan. Bunların hepsi bir insan. Bak bunların hepsi bir insan. Bu yüzden üzerlerinde kan var. İnsanlar alıp oyuncak yapıyorlar abi. Huggy Wuggy de bunlardan bir tanesiydi. Ama o yaşıyor, ölmemiş. Belki de şimdi öldü. Yüksekten düşürdük. Galat'a. Bu ne? Ha, burada bir kapı varmış abi. Önüne kapatmışlar. Ne olduğunu bilmiyoruz o zaman. Ne yazıyor? Toys. Oyuncak kutusu.
Göz açık değil mi bunun lan? Evet arkadaşlar, bu Poppy. Bu ne? Ha şey, duvar kağıdı yırtılmış. Bu nasıl bir tema anasını satayım? Şuna bakar mısınız? Dur elimi koyayım. <laughs> Elimin şekli çıkıyor. 3, 2, 1.
You opened my case.
Chapter 1. A Tight Squeeze. Evet, Poppy. Hani o sürekli genç kalmak istiyorum diyen kızdı. Hani neden işte? İnsan vücudu fazla dayanmıyor, fazla genç kalamıyor diyor. Öyle yani. Yani şöyle kısacası bir adam var, Late Pierre. Bu fabrikanın sahibi. Bu adam şey yapıyor, insanları 2 dolar karşılığında fabrikada gezdiriyor ayağına, alıyor oyuncak yapıyor. Oyuncak yaptığı oyuncaklar arasında Huggy Wuggy ve Poppy'ler var. Bu Poppy'ler çok gerçekçi, insanlara karşılık verebiliyorlar. İnsan gibi davranabiliyorlar çünkü kendileri bir insanlar. Önceden insandılar. Oyuncağa dönüştürülmüş insanlar. Huggy Wuggy en fazla tutan oyuncaklardan bir tanesi. Ama şöyle bir sıkıntı var. Huggy Wuggy kutuya koydukları zaman bir anda kayboluyor. Huggy Wuggy durumun ciddiyetini, gerçekliğini düşünüyor olarak düşünüyorum ben şahsen. Durumun ciddiyetini biliyor, yapması gerekeni biliyor ama Poppy karşılık veremiyor. Ama burada Poppy zaten önemli olan kişi. Huggy Wuggy'nin bize saldırma sebebini söyleyeyim. Şirket çalışanlarını da oyuncak yapmışlar. Bu şirket çalışanları arasında tabii normal olarak şirketin polis güvenliği de var. Bu polis güvenliğini Huggy Wuggy yapmışlar. Bizi kovalama veya öldürmeye çalışma sebebi ise şu. Şirketi korumaya çalışıyor yabancılardan. Bizi yabancı olarak görüyor. Çünkü biz 10 yıl önce mi 20 yıl önce mi ne bu şirketten ayrılmışız. İyi ki ayrılmışız, yoksa sıçardık. Aynı şey gibi, Ben Dead Machine gibi da yıllar öncesi Joey Drew Studios'tan ayrılıyoruz. Sonra bizi bir şekilde birisi sebepsiz yere çağırma gereksinimi duyuyor ve hikayemiz öyle başlıyordu. Ben Dead Machine'de tabi. Poppy Playtime'da da ona benzer bir içerik yapmışlar. Ben beğendim şahsen.
Bir ay sonra, belki de 2 ay sonra Chapter 2'si çıkacak. Onu da sizlerle birlikte oynarım. Videoya bir 10 like istiyorum. Facecam'le video gelecek. Çünkü sarıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.